Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir su falı videosuyla geldim. Ee, uyan kısımları alın. Uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Kolektif niyet aldım. Bütünün hayrına olmasını dileyerek arkadaşlar size niyetlendim. Ee, kim izliyorsa şifa olsun, enerjisi bol olsun inşallah. Ee, videomun altındaki numaradan kişiye özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Kanalıma destek veren herkese çok teşekkür ederim. Ee, şimdiden dostlarım şöyle niyetimizi yazalım. Ee, kolektifin adına hayrına olmasını diliyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle aşk hayatı, e, buraya ona ekledim. Evlilik yazalım. Kariyer, maddiyat yazalım arkadaşlar. Bakalım maddi durumlarınız. Bir de genel durum ekliyorum. Genel olan çevreniz arkadaşlar. Ee, yakın durumlarınız çıksın. Kolektif adına niyet ediyorum. İçinizden geçirin arkadaşlar. Şöyle kolektifi niyet ettim. Kağıdımı atıyorum bütünün adına ve hayrına olmasını için. Şekerden de sırıyorum arkadaşlar. Şöyle içinizden tek bir şey odaklanın, dileyin. Bunu da gönderdim. Bakalım şöyle. Ne varsa çıksın hayrınıza ve niyetinize arkadaşlar. Burada biraz kararsızlık ve güvensizlik görünüyor arkadaşlar. Tepenizde aslında şöyle baktığım zaman sanki böyle iki e, çift bir şekil var. Böyle sanki kiraz gibi ikilem e, arkadaşlar, ikilemde kaldığınız bir şeyler görünüyor. C, Ç ya da M harfi çıkmış. E, yedi vade içerisinde arkadaşlar bir konuşma, iletişim kuracağınız birisi görünüyor. Burada sizi çok sevindirecek bir konu e, ya da arada sarsıntı yaşadığınız bir durumun aydınlığı var. Şimdi e, bu tarafa baktığım zaman arkadaşlar sanki böyle bir yüzük halkası var. E, önünde bir çengel var arkadaşlar. Bir e, engele takılmışsınız. Olacak bir işiniz hem gecikmiş hem de e, bozmaya çalışılmış. Yani böyle negatif bir enerji almışsınız arkadaşlar. Adında ya da soyadında Y harfi olan birisi size zarar vermiş e, buradaki durumda. Özellikle arkadaşlar iki taraflı e, bir haksızlık ya da çelişki yaşadığınız bazı konular çıkmış. Burada içiniz rahat değil. Yani biriniz size bir şeyler söylemediğini, sakladığını düşünüyor olabilirsiniz. Kafanız çok karışık ve hani böyle içiniz rahat değil. Bir türlü böyle huzuru bulamamışsınız bu aralar. Arkadaşlar böyle adında ya da soyadında iki A harfi çıkmış ee, bir insanla alakalı konuşma yaptıktan sonra karara bağlayacaksınız konuları. Böyle yengeçseniz, başaksanız arkadaşlar. Özellikle boğaysanız dikkat edin. Biraz daha böyle e, hırsınız, inadınız ön planda olabilir arkadaşlarım şu an baktığımda. E, çok güzel arkadaşlar, böyle bir güç de gözüküyor arkanızda. Sanki bir asa var. Böyle e, yani sanki sizi görünmez bir koruyan bir destek e, görünüyor arkadaşlar. Burada aslında konumunuzda da yani sanki sıkıntılı bir durumu yaşamışsınız. Ama arkanızda bir güç var arkadaşlar. Sizi koruyan, destekleyen ya da e, bazı konuları böyle hissetmeseniz de e, sanki bir şekilde desteklendiğiniz görünüyor arkadaşlarım. Yani bu sıralar sanki sizin için bir şeyler böyle hızlanacak, gidecek. Fark etmediğiniz kişiler tarafından ya da ilahi de bir şeyler olabilir arkadaşlarım. Güç alacaksınız. Nasibiniz olan bir şeyi de elinizden almışlar ya da e, haklıyken haksız pozisyona düştüğünüz bir takım e, durumların tekrar dönüp dolaşıp size geleceğini hissediyorum dostlarım. Yani şu an çok güzel bir his var böyle bana gelen bir duru görü enerji arkadaşlarım. E, ve şurada baktığım zaman da arkadaşlar büyük bir N harfi, İ harfi isminde olan bir kişiyle bir bağlantı kurup e, sanki içinizdeki bir şeyi de dökeceksiniz. Hafifleyeceksiniz. Yani konuştuktan sonra böyle rahatlıyorsunuz. Koçsanız, balıksanız arkadaşlar, böyle kovaysanız çok rahatlayacağınız bir e, durum yaşanabilir. Aniden gerçekleşecek diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bir ejderha var arkadaşlar. Şu an baktığımda yani böyle bir ateş püskürme, çok ani bir e, parlama yaşayabilirsiniz. Yani bir anda bir e, konuşmanın içinde böyle alevlenme, ağır şeyler söyleyebilirsiniz. E, şu an iki şeye takıldığınızı hissediyorum. Yani bu birazcık arkadaşlarım böyle gizli saklı olan konular olabilir. Sanki biri sizden biraz böyle ya para saklıyor arkadaşlar ya da böyle gerçekten doğruları söylemeyen bir insan var. Yani böyle e, içinizde huzurlu değil zaten, rahat değil arkadaşlarım. Şöyle baktığım zaman sekizli bir vade içinde e, elinize de para geçecek arkadaşlarım. Yani maddi konuda bir e, nasibiniz olan bir para, hakkınız olan bir şeyi alacaksınız dostlarım.
Bir de sizi böyle zor duruma sokmuş bir insan var arkadaşlar. Böyle sırtında dönüvermiş. Yani biraz e, bencil davranışları, hareketleriyle, böyle tavırlarıyla, yani sanki böyle güvenmiyorsunuz. Bir türlü içinizden de bir şeyler gelmiyor arkadaşlar bu insana karşı. Hani bir şans vermişsiniz, iki vermişsiniz ama yani şu an sanki böyle sizi mahcup bırakmış ya da hani böyle ailesel konularda olabilir. Arada kaldığınız durumlar e, sanki söz konusu gibi hissettiriyor. Ve özellikle arkadaşlarım yani hani kendinize e, vereceğiniz bir karar, bir söz olacak gibi. Yani şu an ben bundan çok eminim, kararlıyım diyeceksiniz. Hani burada e, telafisi olmayan bir duruma gireceksiniz. Ve şu aralar e, dediğim gibi hani kararsızlığınız ve güven konusunda sarsıntılarınız çok fazla e, gözüküyor arkadaşlar. İçiniz rahat değil. Böyle eşyalarını alıp giden birisi var sanki, böyle almış toplamış valiz, eşya, böyle bir anda sanki bir kararla e, bir gidiş ya da bir şeyleri sanki böyle yokuşa sürecek bir insan görünüyor arkadaşlar. Aslında e, tek bir konuda odaklı ve size karşı sanki böyle bir ders vermek, belki gözünüzü korkutmak ya da sanki böyle e, süründürme amaçlı olabilir arkadaşlar. Yani sizin için yani blöf tarzında bir durum yaşanabilir. Ama kızgınlığıyla gitse bile, yani böyle eşyalarını alıp da e, gitse bile arkadaşlar sanki böyle kendi kaybedecek ve zarara doğuracak. Maddi manevi arkadaşlar büyük bir zararı var. Sıkıntıya girecek birisi gözüküyor. Özellikle e, şurada arkadaşlarım böyle yirmili tarihlere çok dikkat edin. Ayın yirmili tarihlerinden sonra bir kağıt işinizde bir onaylanma, temize çıkacak bir belge olabilir arkadaşlar. Böyle evrak işinizde bir hızlanma e, söz konusu. Sanki böyle üstünüzdeki o e, dalgalanma, sıkıntılar dağılacak gibi. Aslansanız böyle oğlaksanız arkadaşlar daha çok sanki güçleniyorsunuz. Böyle ikizlerseniz baskınlığınızı koyacaksınız. Yani sanki bir işte de böyle başarı sağlayacaksınız. E, kimseye de bir hani böyle hesap verme ya da açıklamada yapmak zorunda kalmadan. Burada arkadaşlar gönül konusunda, aşk konusunda da özellikle bekarsanız yani ciddi bir karar olabilir. Hayatınıza sanki böyle birisini bir anda alabilirsiniz. Ee, böyle cazibeniz yükselecek. Enerjiniz yükselecek arkadaşlar. Böyle iki kişi arasında seçim de yapma durumunuz olacak gibi e, görünüyor dostlarım. Böyle M ya da N harfi çıkmış.
Adınızda varsa e, ya da gelecek kısmete de yorun arkadaşlarım. Böyle bir de belirgin bir E harfi çıkmış isminde ya da soyadına, böyle bir kişinin nasip yolu açılacak diyebilirim. Ee, önünüzde çok güzel böyle bir ayakkabı var. Ayakkabı bir adımdır. Karardır arkadaşlar. Gücü de temsil eder. Çok güçlü bir şekilde e, karar alabilirsiniz ya da bir anda bir başlangıç adım e, atılmış gibi hissedebilirsiniz. Yani bir anda olacak gibi. Kendinizi hani nasıl ben böyle bir e, karara vardım diyebilirsiniz dostlarım. O yüzden çok fazla e, üstünde durmayın. Ama sanki böyle su gibi akacak arkadaşlar. Üzerinizde bir baskı hissediyorsunuz. Bu sıralar üstünüzdeki yükünüzde arkadaşlarım. Çalışma, iş temposu, yani sanki böyle bir baskı altında gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ama ağırlık var. Çok fazlasıyla ağırlık almışsınız. Ee, söylediğiniz bazı şeyler arkadaşlar size gerçekten böyle olumsuz ya da negatif bir şekilde dönüyor. Farkında değilsiniz. Kendinize ciddi anlamda nazar değdiriyorsunuz. Ama şu an e, bir şeyleri söylemeyin, saklayın. Adım adım ilerleyin dostlarım. Çok net bir de e, bir işi bağlıyorsunuz. Yani böyle sanki birbirine de bağlantılı çıkmış ama güzel bir şekilde, sizin için hayırlı bir şekilde ilerleyecek bir işiniz var arkadaşlar. Para konusunda çok şanslı bir sürece gireceksiniz. Sanki böyle yaşadıklarınız da e, sizi güçlendirmiş ve sanki bir şeylerden daha çok eminsiniz. Karar alıyorsunuz. Yeni bir atılım var arkadaşlar. Mevkide, makamda bir ilerleme. E, ve hani şu an şartlar tam istediğiniz gibi gidecek. E, bir adım daha yukarı doğru çıkacaksınız. Yani bu sizin terfi olabilir arkadaşlarım ya da beklenilen bir işin gelişi olabilir. Arka arkaya böyle bir aydınlık çıkmış. Böyle tavus kuşu da görünüyor arkadaşlar. Yani devlet işi olabilir. Makamınızla alakalı büyük bir e, para, statü elde edebilirsiniz. Yani çok güzel bir güç ve girişim var. Bu da çok yakın bir dönemde arkadaşlar. Böyle on beş gün, yirmi gün içinde bir şeyler netleşecek. Hayatınıza da yön vermeye başlayacaksınız bu kararla alakalı dostlarım. Şöyle baktığım zaman da arkadaşlar biraz sağlık konusunda böyle baş bölgeniz, tansiyonla ilgili özellikle arkadaşlarım böyle tiroid, guatr olabilir. Baş bölgenizle alakalı da biraz e, rahatsızlıklar gündeme gelebilir ya da ailede böyle bir şey var ise birinde e, kesinlikle ihmal etmeyin. Sağlık konusunda biraz bu konularda sınanabilirsiniz. Özellikle bir bayan görünüyor dostlarım. Bayan olarak gözüküyor. Sağlık konusunda bunlar çıkmış. Aşırı bir ağırlık var. Şöyle başıma geldi arkadaşlar benim de.
e, burada hissettim. Bir de F harfi e, ismin içerisinde arkadaşlar. Bir de T harfi çıkmış birinden çok güzel bir haber alacaksınız, gelecek. E, burada çok net bir e, dokuz görünüyor arkadaşlar. dokuzlu bir tarih içerisinde bu harflerden kaynaklı birinden güzel bir gelişme haberi alıyorsunuz ya da beklenen bir şeyiniz e, olacak diyebilirim. Umarım gerçekleşir beklentileriniz. Şansınız bol olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.